tam kapanma tartışmasının, karantina tartışması dönüp dolaşıp Erdoğan'ın çok kullandığı çarkları döndürme meselesine düğümleniyor ve çarkları döndürme kaygısı nedeniyle iktidar sürekli salgınla mücadeledeki radikal tedbirleri sürekli erteledi ya da yumuşattı. Radikal olmayan tedbirlerle bunu geçiştirmeye çalıştı. İlk günlerdeki evde kal hayat evde güzel gibi sloganları uzun zamandır kullanmayan, evi kutsallaştırmış olan ilk başta siyasi iktidar daha sonra onu unutup sadece TMM temizlik, maske, mesafeye indirgedi olayı. Yani sosyal karşılaşmalar yerine sadece herkesin dikkatli olmasına indirgedi. Bu arada aşı meselesinde ilk başta bir kere çok geç başlayan bir aşılama olayı oldu. Vaat dile getirilen tarihlerin hep ötelendiği bir aşılama oldu. Şimdi de görüyoruz ki özellikle Çin'den aşı tedarikinde ciddi sorunlar var. Bütün bunların hepsine baktığımız zaman bir daha önceki bir yayında söylediğim gibi salgınla mücadele bir piyasko olarak seyretti ve rakamlar çok korkunç yerlere doğru gitti. Dünyada önde gelen ülkelerden birisi haline geldik ve bunun üzerine iktidar tekrar bir takım düzenlemelerle Mart'ta yaptığı yeniden normalleşmeden vazgeçti. Ramazan'la beraber vazgeçti. Şimdi de kapanmayı yaparak işi bir an önce toparlamaya çalışıyor. Yani geç kalınmış bir şey. Çok geç kalınmış bir şey.